Bizim bir kuş da bende.
Ne? Sen genelde ağlıyorlar ya.
Şöyle çay. Gel şuraya, gel şuraya. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
Lan gel kurşundan faydalan lan.
Şimdi bunlar bir yaş.
Dişi erkekten kibar hayvan maşallah. Dişi daha kibar.
Nereden geldi?
Nereden getiriyorsun bunu?
Nereden geldi?
Aslında yavru çıkıyor ha? Maşallah güzel.
Üç yüze bırakırız.
Bunu sen de mi şey?
Evet abi.
He, şey
O dişi.
Yani çok istiyorlar da onun için dedim ben de. Biz iki yüz istiyorum. Evimizin kuşu doğurmazsa da kutuya on gönderim. Param.
Ters problemi var ya.
Ben abini tanımayayım diye mi? Ben abini tanıyayım, kendine beni tanı.
İçeri. Acele etme. Sıkıştırma hayvanları.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz.
Öyle yapacağız öyle.
Gel ben
Yok açmayacağız gel.
Başkanım siz geçen sene de burada durdunuz ya. Gel gel gel.
Gel gel gel. Canım şey baksana.
Biraz. Adamı düşürme. Arada çanta var. Şey, kenara çek. Lan o tarafa altına koy oğlum.
Abi enişte çık oradan çık.
Acele.
Abi şey açma.
Abi çekeyim ben yani.
Oğlum çık oradan.
Gel lan buraya.
Evini buluyor. Evet. Allah Allah. Peki bulamayan çok oluyor mu?
Ha şey, şey yedik. Mustafa'nın mı? Gitti, gitti o gitti. Mustafa'nın gitti ayrıldı.
Buyur İbrahim abi.
Bunlar jüri.
Yavuz kuş burayı da
Öyle mi? Ha, ya. Kaç ilden katılan var? on tane var mı katılan il?
Efendim?
on tane katılan il var mı?
Değil mi?
Ha.
yirmi, yirmi.
yirmiye yakın ilden katılıyorlar.
Tekrar başkanım şöyle alsak kalsın ha.
Ya siz
Şu taraftan şey yapsanız karşıya alırsınız onun için şey yap.
İsmail. Merkez var. Ayarlayın, ayarlayın. Ters geliyor. Güneş ters geliyor. Bu tarafa mı? Böyle iyi, böyle iyi.
Bekir, Bekir mikrofonu getirse şöyle bir fotoğraf alayım başkanım.
Siz oradan
Başkanım.
Baharın artık ucunun göründüğü şu güzel fuar alanımızda bizim bir gerçeğimiz olan, bize ait olan, belki yüzyıllardan beri devam eden bir geleneği bugün burada ikincisini yapıyoruz. Bir festival havası şeklinde, ikinci festival olarak. Burada az önce sizler de gördünüz. Bir başında bir kuşlarımızı uçurduk. Hala şu an yukarıda uçuyorlar. Ben de bilgili olan arkadaşıma, mahallelime sordum. Dedi ki bunlar uçurduğumuz kuşların hepsi gider yerini bulur dedi. Onlar insanlardan da akıllı diye ifadesini kullandı. Tabi bunlar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bizler gibi varlıklar. Onlar hissi kablel vuku'larıyla gidiyorlar. Kendi yerlerini buluyorlar. Tabi bu çok eski yıllardan beri devam eden gerek ilimizde, şu anda da burada yirmiye yakın ülkemizin muhtelif yerlerinden gelen arkadaşlarımızla bir aradayız. Biraz sonra bu festivalin içeride farklı şekilde görüntülerini izleyeceğiz. İçerisinde kendi aralarında jüri belirlemişler. Geçen yılda yine yaptılar. Bu jüri birinci olanı, ikinci olanı, üçüncü olanı, değil mi? İşte mansiyon falan da seçecekler zannetsem. Seçecekler. Tabi bu geleneğin, göreneğin yaşatılması gerekiyor. Bu sene burada daha geniş, daha güzel bir hava olduğu için daha kalabalık insanlarımızı görüyoruz. Bu da şehrimiz adına, bizim adımıza, bu işe emek veren kardeşlerimize ufacık da olsa bizimki bir sadece destekten ibaret. Herkese teşekkür ediyoruz.
Darısı önümüze gelin.
Evet, inşallah artık bu devam eder. Yani biz bu noktada bizden merkez istiyor, fuar alanı istiyor. Biz tabii belediye olarak sadece bu tip etkinliklere değil, Bu şekildeki ve buna benzer etkinliklerin hepsine kapımız sonuna kadar açık. Bugün burada ikincisini beraber inşallah yapacağız. Halen bakın kuşlarımız bir yandan uçuyorlar. Teşekkür ederim. İçinden gelen söyle.
Fuarı, Festivali düzenlemiş bulunuyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Adam, adam bir numaraları getiriyor. Evet. Evet.
Kuş yönünden bu sene biraz daha
Dışarıda da gördüm ben. Uçururken de gördüm. Hakikaten. İyi kalabalıktı yani.
bu sene daha güzelleri, daha şeyler.
Yani şimdi herkes herhalde.